Kamuoyunun aydınlatılması gerektiğine inanıyor ve görüşmeler sonunda belirlenecek bir tarihte Türk basınıyla kamuoyu önünde Celal Talabani'nin ihanetleri, terör örgütü ilişkileri, Güneydoğu'daki gerçek durum, köy korucuları, itirafçılar, faili meçhuller hakkında ve bazı siyasilerin örgütsel konumları hakkında açıklamalarda bulunacağımı beyin ediyorum. Ve Güneydoğu Anadolu'daki olayların gerçekleri Türk milletinden gizleniyor dedikten birkaç ay sonra dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte elleri önden bağlanmış ve infaz edilmiş şekilde Ankara Elmadağ ilçesi çıkışında bulundu.
Ulan madem iyiysek şimdi niye bizi harcıyorlar? Kim seçti seni beni? Bizi iyi asker olduğumuz için mi? Ulan madem iyiysek şimdi niye bizi harcıyorlar? İskender, şunu aklına yaz. Vatanını en çok sevene en pis işi yaptırırsın. Lan oğlum, bir tane çaplı olanımızı görüyor musunuz konumda bir yerde? Yok. Çaplı olanlar nerede? Namlunun ucunda cephede.